Ben kişisel gelişim uzmanı Gönül Ayçin Niziplioğlu. N L P eğitimcisiyim, E F T eğitimcisiyim, astroloji ve numeroloji var bunun içerisinde. kırk yaşından sonra da ben psikoloji lisansı okuyorum. Ee, aynı zamanda da bu kadar eğitimi bir araya getirdikten sonra bunu bir şeyle taçlanması gerekiyordu. İşte o psikoloji lisansıydı. Çocuklar üzerinde E F T uygulamasından bahsedeceğim size. Çok sevdiğim bir tekniktir ve çocuklar üzerinde etkilidir. İğnesiz akupunktur yöntemidir. Vuruş teknikleriyle yapılır. Belirli vuruş alanlarımız var. O noktalara vurarak hem çocuklar üzerinde hem de yetişkinler üzerinde yaparız. Herhangi bir tekniğe inanmanız, inanmamanız önemli değil. Teknik vuruşla çalışır. Çünkü orada bir enerji tıkanıklığı varsa sizin aslında vücut yorgunluklarınız, depresyon dediğimiz ya da bazı olumsuz negatif yüklediğimiz duygular aslında orada tıkanıklıklar yapar. Yani borudaki bir tıkanıklık gibi düşünün bunu. O tıkanıklıkların açılmasında vuruş tekniklerini kullanıyoruz. Yetişkinlerde de çok keyiflidir. Çocuklar üzerinde de çok keyifle yaparız bunu. Özellikle çocuklarda daha oyun oynuyormuş gibi yaparız. E F T yöntemi aslında Çin'de, yani Çin'in kadim bir bilgisi içerisindedir. Manastırlarında kullanılmıştır. beş bin yıl önceye dayanır, milattan önce. İğneyle yapılan yöntemlerde belirli noktalarda o e, iğneli bir e, parçalar yapıştırılabilir. E, e, onların bir e, bantları var. Bantlarla yapılabilir. Farklı yöntemlerle yapılabilir. Çok geniştir aslında e, skalası. Ama biz vuruş tekniğiyle yapıyoruz. Nedir vuruş tekniği? E, hassas noktamızla başlıyoruz. Vücudumuzda iki tane hassas noktamız var. Biri tam bu e, köprücük kemiklerimizin biraz altında, elimizi dokunduğumuzda acı hissederiz. Acı hissettiğimiz için oranın adı hassas noktadır. Bir de karate bölgesi dediğimiz, elimizi şu şekilde yaptığımızda yumruk haline gelen o sivri olan, etli olan kısım bizim karate noktamızdır. Ben daha çok hassas noktada başlamayı tercih ederim. Karate noktasından da başlanabilir. Çocuklar üzerinde de. Hadi bakalım biraz e, burayı dokunalım yavaş yumuşak bir şekilde. Bunu yaparken de kaygıları, korkuları sizin onunla görüşme esnasında yapmış olduğunuz çekirdek problemi yakalayabildiyseniz eğer, e, o cümleler üzerinden onu rahatsız etmeden böyle çocukluğuna inelim, işte çocuklukta neler yaşadın ya da işte o çocuğun yaşadığı kötü bir an varsa taciz gibi, şiddet gibi, psikolojik ya da fiziksel şiddet gibi birçok duyguyu yeniden de yaşamasını istemeyiz o küçük danışanların. Biraz daha onlara uygun doğrulama cümleleriyle vuruş tekniklerine başlarız. Başlarken hassas noktayla başlar ve buradaki duyguya puan vermesini isteriz birden ona kadar. dokuz der, sekiz der, yedi der, anlatırız, konuşuruz bunları. Sonrasında bunu tekrar etmeye başlarız. Karanlıktan korkan Çocuğumuza. İşte bu duyguyu şimdi nasıl hissediyorsun? Kaç puan verirsin? Bir önce yaptığımız vuruş tekniğinden, şimdi yaptığımızda bu duygu hangi puan aralığında? birden ona kadar puan. dokuzla başladık örneğin. altıdır. Biz bunu beş, dört, üç mümkünse sıfırlayana kadar devam ederiz. Ben çocuklarda üç ya da dört kez tekrar reçete ederim. Ya da bunu üç seans şeklinde, yani üç seanstan sonra E F T'nin zaten kişiye de aynı zamanda uygulayıcı öğretmiş oluyorsunuz. Yani uygulayıcılığı öğretmiş oluyorsunuz. Bu çocuk ya da yetişkin fark etmiyor. Gün içinde kendi aklına geldiği süreçlerde de doğrulama cümlelerinin nasıl olacağını öğreterek kendileri de bunu hem sevdiklerine hem de kendileri uygulayabilirler. Yani bunun için doğru uygulayabilmesi için ben danışanlarımı seansa aldığımda aynı zamanda tekniğin içeriğiyle ilgili bilgi veriyorum ve e, katılımcı belgesi veriyorum. Ki kendi de bu tekniği öğretiyor, öğretmiş oluyorum ve uygulayıcısı olmuş oluyor. E, bir kere şöyle başlayalım önce. E, biz büyükler büyüme aşamasında yaşadığımız olumlu ve olumsuz deneyimlerimizi anne baba olduktan sonra çocuklarımıza aktarım olarak gerçekleştiriyoruz. Kendi korkularımızı çocuklarımıza vermeye başlıyoruz. E, kendimin çok şiddetli bir şekilde kedi korkusu var. Hiç daha e, bu zamana kadar kediye dokunmamış bir e, hanımdım. Bak, fakat E F T tekniğiyle kedi korkumu yendim ve kediye dokunabiliyorum. Fakat benim bu korkumdan çocuklarımın da çok etkilendiğini işte üç yıl önce E F T tekniğini e, uyguladıktan sonra fark ettim. E, kedinin yanından bile geçemiyor çocuklarım. Yani hem kız hem erkek çocuğuna sahibim. Aynı zamanda işte kedi ya da köpek fark etmiyor. Hayvan korkusu aşıladım çocuklarıma. Çünkü ben korktum. Çünkü ben onu korktuğumda elini tuttum. Şuradan geçelim dedim. Ve ona bir kodlama yarattım. Blokaj yarattım aslında. Ben onunla bir yolda giderken kediyi gördüğümde korkma cümlesini kurdum. Oysa ben onunla o yolda giderken güvendesin kelimesini kullanmalıydım. Sadece kelimeler yer değiştirdiğinde korkma dediğiniz bir çocuk elinizi sıkar ve bir tedirginlik yaratır. Güvendesin dediğinizde de size bakar ve tebessüm eder. Şimdi bizim kodlamalarımızla da deneyimlerimizle de çocuklara bazı korkuları, kaygıları yüklüyoruz. Gerek karanlık olur, gerek hayvan korkusu olur, e, yalnız kalma, özgüven eksikliği gibi birçok şey yapabiliyoruz. Bunlarda suçlu muyuz? Değiliz. Biz de öğretilmiş duyguları aldık ve kendi deneyimlerimizle onu büyüterek çocuklarımıza aktarım sağladık. İşte buradaki blokajların kaldırılmasında E F T destek veriyor. Bu teknikle çocukların duygusal olarak olumsuz kodladıkları negatif duyguları aslında uzaklaştırıyoruz onlardan. Yani o deneyimleri zihninden silmiyoruz. Sadece o deneyimi yaşadığı andaki korkusunu Bugün üzerinden örneğin bir yetişkin çocuklukta yaşamış olduğu bir e, negatif duygunun hala kırk yaşına geldiğinde o duygunun esiri olmuş oluyor. İşte o duygunun esirini e, anıyı silmiyoruz. Anı hep orada kalıyor. Ama o duyguyu artık büyüdü ve yetişkin oldu. Bak sapasağlam karşımızda duruyor. Demek ki bir şey olmadı. Mutlaka bir danışanımı aldığımda önce isim soy ismiyle numerolojik danışmanlığını bir alıyorum. Tekamül dediğimiz o kısma, çakralarındaki dengelerine, e, nerede eksiklikleri olduğunu bir analizle görmek istiyorum. Sonrasında e, E F T tekniğiyle duygusal özgürleşmesini destek veriyorum. N L P ile o cümlelerimiz, o düşüncelerimizdeki arınma ve en son kısımda da biyoenerji ile kendilerine destek veriyorum. Biyoenerji de kadim bir bilgidir, e, ilimdir. Evet, alternatif e, bir destektir aslında. E, kesinlikle bir e, şifa yöntemi ya da e, birebir uygulanması gereken sağlık yöntemi değildir. Bunu da her zaman danışanlarıma da e, eğitim verdiğim, eğitimci olacak öğrencilerime de e, mutlaka dipnot olarak geçmek isterim. Herhangi bir iğne yapmıyoruz. Herhangi. Tabii şöyle çok ince bir çizgi, yani orada bir parantez açmak istiyorum. Mutlak ve mutlak işinin ehli ve profesyonel olmuş bir kişiyle yapmalarını tavsiye ederim. Uzmanlık alanı olmasını tavsiye ederim. İşte bu sebeple psikoloji lisansıyla taçlandırıyorum. Yani sadece bu bilgileri aldığınızda e, sizin için tam anlamıyla oldum, artık her şeye hazır yapabilirim değil. Onun arka planındaki o teorik destekte kesinlikle çok ihtiyaç var. Ben size vuruş tekniklerini öğretebilirim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Fakat bunu kök inancını yanlış yakalarsanız yanlış bir kodlama yaparsınız çocuğa. Evet, zarar olarak bedensel ve fiziksel bir zarar vermezsiniz ama yanlış bir uygulama yaparsanız siz orada duygusal e, bir çalışma yaparken, onun o negatif duygularından onu özgürleştirmeye çalışırken yeni bir kök inanç yaratabilirsiniz. E F T'nin alanı sizin hayal gücünüzde sınırlı. Tırnak yeme, e, alt kaçırma, özgüven eksikliği, dikkat dağınıklığı, yani korku, kaygılar birçok alanda. Yani sizin hayal gücünüzde sınırlı. Bazen de şunu yapıyoruz aslında. E, var mıyla var mı arasındaki ayrımı yapamıyoruz. Yani dikkat dağınıklığı ya da hiperaktivite dikkat dağınıklığı dediğimiz şey aslında çok ciddi bir problem. Şimdi bir parka gidiyoruz, çocuklarımızı parkta oynatırken anne şu yorumu çok rahat yapabiliyor. Benim çocuğumda hiperaktivite var ya da dikkat bozukluğu var. Aslında onun arka planının ne kadar zor bir rahatsızlık olduğunu, çocuk için ne kadar önemli bir durum olduğunun anne farkında değil. Ama çocuğunun Kendinin dediklerini yapan ve söylediklerini kabule geçen akıllı bir çocuk olarak kabul ediyoruz. E, hayır diyebilen, ben bunu böyle yapmıyorum deyip kendi fikrini söyleyebilen ya da kendi duygularını kullanabilen çocuklara da yaramaz diye yaftalıyoruz. Aslında buradaki ayrımı ebeveynler olarak yapmakta zorlanıyoruz. Bir kitap okuyoruz. Kitap beş yüz sayfalık, çocuk gelişimiyle ilgili bir kitap okuyoruz. Oradaki kitapta beş yüz sayfalık kitapta size iki ya da üç tane sayfada çocuğunuza uygulayabileceğiniz kadar e, bilgi aktarımı çıkartabilirsiniz. Not alabilirsiniz kendinize. Çünkü orada genel bütün problemlere yönelik davranışlar var. Biz ne yapıyoruz? Okuduğumuz kitaptaki tüm bilgileri çocuğumuza uygulamaya çalışıyoruz. Aslında çocuğumuzun ihtiyacı olan probleme odaklanmıyoruz. Çocuğum gece uyumuyor. Şimdi gece terörü var diyor mesela anne baba. Gece terörünü nereden öğrendi? Okuduğu bilgiyle, kitaplardan öğrendi, araştırdı, baktı. Ha, çocuk gece uyumuyor ve ağlıyorsa, bağırıyorsa, işte kabuslarsa gece terörü. Başka bir sebep de olabilir bunun altında. O sebebi bulmak lazım. Şimdi çocuğunuzun aslında siz gece uyumuyor diyerek kabule geçmiş oluyorsunuz. Siz zaten uyumamasından şikayet etmekten de bir nevi keyif alıyorsunuz. Çünkü orada şikayet edebilecek oraya bir etiket koydunuz. Nedeni var artık çocuğunuzun. O neden aslında kolaylıkla belki de çözülebilir bir sorun. Ama siz sorunu kabul edip onu etiketletmeye devam ettikçe ettikçe o sorun büyüyor ve çözülemezmiş hale geliyor. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Biz anne babalar da biraz e, etiketlerimizle, mesela işte anne görüşmeye geliyor. Diyor ki işte şöyle yaramaz, söz dinlemiyor, e, sürekli karşı geliyor, e, insanlarla problem yaşıyoruz, gittiğimiz yerde çocuklara zarar veriyor. E, biz bazen çocuklarımızı e, bakıyoruz, görmüyoruz. Duyuyoruz, işitmiyoruz. Çocuklarımızı görmemiz ve işitmemiz lazım. Çocuklar üzerine özellikle mesaj vermek istiyorum. Kendi deneyimlerimizi değil, onların hayatlarını deneyimlemelerini alanlar açalım, fırsatlar verelim. Onları e, biraz önce dediğim gibi duymayalım, işitelim lütfen. Bakmayalım, görelim onları. Onların o sessiz konuşmalarını duyar ve işitirsek aslında onların çok iyi rehberleri olabiliriz. Çocuklar bir şeyi taklit ederek, rol model çalarak yaparlar. O yüzden neden benim çocuğum bu şekilde davranıyor sorusunu benden nasıl bir rol çalmış olabilir? Bu kısmını da sorgularlarsa aslında annelik ve babalık kolay, çok zor değil. Annelik ve babalığı bizler biraz zorlaştırıyoruz. Tüm izleyicilerimizi güzel kalplerinden öpüyorum. Sağlık, sıhhat, bolluk, bereket, huzur ve mutluluk diliyorum kendilerine.